Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için 8 tane güzel soru hazırladım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Hadi bakalım. İlk sorumuz tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili. Şöyle yapalım, yakınlaştıralım biraz. Tamamdır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Yoksa çok şey kaybedersiniz. Şimdi bakalım soru bizden ne istiyor? Buna göre Danimarkalı dil bilimci Wilhelm Thomsen 1893 yılında Orhun Nehri civarında bulunan yazıtların incelenmesinde aşağıdaki bilim dallarının hangisinden faydalanmamıştır? Bakıyoruz. Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına Yollutigin tarafından yazılan Köktürk kitabeleri Türk tarihinin bir dönemini aydınlatan belgelerdir. Bu anıtlar yalnız Köktürkler dönemini anlatmakla kalmıyor, genel olarak Türk milletinin karakterini, askeri dehasını, töresini, yüksek kültür ve medeniyetini, milletseverliğini de yansıtıyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, arkeoloji ne demekti? Kazı bilimi demekti değil mi? Peki kazı bilimiyle alakalı bir şey var mı? Ya da herhangi bir kazı çalışmasından bahsedilmiş mi? Bahsedilmemiş. O yüzden A şıkkını bir bırakalım. Etnografya. Ne demekti etnografya? Kültür bilimi demekti değil mi? Bakalım kültür var mıymış? Yüksek kültür ve medeniyet. Bunu aldık mı? Yani doğru olarak aldık mı? Aldık. Filoloji ne demekti? Dil bilimi demekti. Şimdi William Thomsen'in çevirdiği yazıtları nasıl okuyacağız? Dil biliminden faydalanarak okuyacağız. Bununla beraber belgeleri neye dayanarak okuyacağız? Eski yazı bilimine göre okuyacağız. Epigrafi ne demek? Başlı başına kitabe bilimi demektir zaten. Orhun kitabeleri başlı başına epigrafi şıkkını eliyor zaten. O yüzden cevabımız arkeolojidir. Gelelim diğer sorumuza. İslamiyet öncesi Türk tarihine bakalım şimdi. Kavram sorusu, biliyorsunuz ki kavramlar önemli. İlk Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki kavram eşleştirmelerinden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Kut ne demekti? Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması demekti. Biz buna iktidar diyoruz değil mi? Siyasi iktidar. Kut anlayışına göre halk devlete bağlanırdı. Töre yazısız hukuk kuralları yani sözlü hukuk kurallarıydı. İl ne demekti? Devlet. Şimdi toplum yapısını biliyoruz değil mi? Oguş aile, Uruk sülale, boy kabile, bodum millet, il, devlet demekti. Ülüşü bize kurultay olarak vermiş. Bunu bırakalım. Yargı mahkeme ile alakalı bir şeydir değerli arkadaşlarım. Yargı olarak siz alın onu. Şimdi değerli arkadaşlarım, eski Türklerde kurultaya verilen isim toydur. Ülüş değildir. Ülüş ne demekti? Tanrı tarafından hükümdara verildiğine inanılan iktisadi güçtür. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Ekonomik güç. Bu değil. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle yapalım. Hadi bakayım. Aşağıda verilenlerden hangisi Emeviler dönemiyle ilgili değildir? Şimdi değerli arkadaşlarım, geçen sene Hazreti Peygamber'den soru gelmişti değil mi? Medine, Hazreti Peygamber'in şehrini sormuşlardı. Medine olarak biliyorduk zaten. Bu dönem bu dönem değil, bu yıl Hazreti Ömer'den ben soru beklemiyorum. Çünkü Hazreti Ömer'i sormuşlardı. Emevilerden soru gelebilme ihtimali oldukça yüksektir. Bir önceki paylaşımlarda Hazreti Ömer'den geleceğini belirtiyordum. Ama Emeviler biraz ağır basıyor değerli arkadaşlarım. O yüzden Emevilere dikkat ediyoruz. Anlaştık mı?
Ya Emeviler ya Abbasiler. Bunlar önemli ama bunları ben söylerken diğerlerini es geçmiyoruz ha. Ki zaten çoğu öğrencim Hazreti Ömer dönemini bilmiştir. Şimdi bakalım İslamiyet'i 3 kıtaya yayılmaları. Nereden çıkaracağız? Bunlar İspanya'yı da fethetti. Kimin komutasında? Tarık bin Ziyad komutasında. B şıkkına baktığımızda Arap ırkçılığını savunmaları. Biz buna ne diyorduk? Mevali politikası diyorduk değil mi? Ne demekti mevali? Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılması demekti. Doğrudur. Halifelik kurumunu saltanata dönüştürmeleri. Muaviye dedi ki benden sonra oğlum gelecek. Yani Yezid'den bahsediyordu. Saltanat. Sasani İmparatorluğu'na son vermeleri. Bunu bırakalım bir. İslam mimarisini bunlar geliştirdi mi değerli arkadaşlarım? Geliştirdi. Oldukça önemli gelişmeler yaşandı Emeviler döneminde. Şimdi D şıkkı ne diyor? Sasani İmparatorluğu'na son vermeleri. Göktürk Bizans İttifakı sonrası Sasaniler zayıflama sürecine girmişti. Son darbeyi de vuran kişi kim olmuştur? Emeviler değil, Hazreti Ömer olmuştur değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Cevabımız D şıkkı. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi Osmanlı Devleti Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için farklı yollara başvurmuştur. Yani sürekli savaş yapmamıştır yani. Soruda bizden onu istiyor. Bakın ne diyor. Osmanlı Devleti aşağıda verilen Türk beyliklerinden hangisini kuruluş döneminde miras yoluyla hakimiyet altına almıştır? Yani vasiyet yoluyla hakimiyet altına almıştır. Dulkadiroğulları Osmanlı'ya katılan son beyliktir. Hangi savaş sonucunda? Turnadağ Savaşı'yla. Yavuz Sultan Selim, bunu bir ele. Germiyan'ı bırakalım, birazdan anlatacağım sizlere. Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Donanma gücüne ulaştı Osmanlı. Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde kurulmuştu. Osmanlı'ya katılan beyliklerden biri. Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde kurulmuştu. Yine Osmanlı'ya katılan beyliklerdi. Şimdi değerli arkadaşlarım, Germiyanoğulları nasıl Osmanlı'ya katıldı biliyor musunuz? 1. Murat oğlu Beyazıt'ı Germiyanoğullarından bir kızla evlendirdi. Bunun sonucunda ise vasiyet yoluyla Germiyanoğulları Osmanlı topraklarına katıldı. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Peki nerede kurulmuştu? Kütahya ve çevresi. Şimdi bunu verdim ya size. Başka bir beylik de altın yoluyla Osmanlı'ya katılıyor. O beylik ise Hamitoğulları'dır. Unutmuyoruz. O da Isparta ve çevresinde kurulmuştu. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinin Osmanlı Merkez Teşkilatı içerisinde yer aldığı söylenemez? Osmanlı Devleti genel olarak merkez ve taşra teşkilatı şeklinde iki idari birime ayrılmıştır. Taşra ne demek? Taşra merkezden uzak yerler demektir. Anlaştık mı? Eyalet gibi düşünün. Topkapı Sarayı nerede? Merkezde Fatih Sultan Mehmet Han tarafından inşa ettirilmişti. Anadolu Beylerbeyliği. Ho. Divan-ı Hümayun nerede olacak? Tabii ki merkezde olacak. Çünkü danışma meclisidir. Enderun sarayın iç kısmıdır. Devlet adamı yetiştirilirdi değil mi? Harem padişahın özel hayatının geçtiği yerdi. Padişah ve ailesi. Değerli arkadaşlarım, Beylerbeyliği ne demekti? Vali demek değil miydi? Valiler neyin başında bulunur? Eyaletlerin. Eyalet neredeydi? Taşra'daydı. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Anlaştık değil mi? Eyalet ne demek? En büyük askeri ve idari birimdi.
Sınırlar genişleyince orada ortaya çıkacaktı. Geldik diğer sorumuza. Şöyle yapalım. Bu durum Osmanlı Devleti'nde gibi gelişmelerden hangilerini ortam hazırlamıştır? Fransız ihtilali, sanayi inkılabı ve kapitülasyonlar gibi dış etkenler yüzyıllarca Doğu medeniyetinin en büyük temsilcisi olmasına rağmen Osmanlı Devleti'ni Avrupa medeniyetine yaklaştırmıştır. Fransız ihtilali, tarihimiz 1789. En çok Osmanlı ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu etkiledi. Niye? Çünkü bunlar çok uluslu yapıya sahipti. Şimdi Senedi İttifak, Fransız ihtilaliyle hiçbir alakası yok. Senedi İttifak 2. Mahmut ile Ayanlar arasında yapılan ittifak antlaşmasıdır değerli arkadaşlarım. Birleşme antlaşması diyelim biz buna. Yani ayanlar devlete yardım edebilecek ve bu ittifak antlaşması ile ne olmuştu değerli arkadaşlarım? Padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanmıştı. Sırasıyla zaten bizlere verilmiş değil mi? Padişahın yetkileri sırasıyla bizlere verilmiş, yetkileri nasıl kısıtlandı diye. İlk önce Senedi İttifak, 2 Tanzimat, 3 Islahat, 4 1. Meşrutiyet. Senedi İttifakı bir eleyelim. Fransız ihtilalini bizden istiyor. Tanzimat Fermanı'yla ne gerçekleşti? Hukukun üstünlüğü gerçekleşti. Bu durum Fransız ihtilalinden doğan milliyetçilik akımının etkisi altına girdiğini gösteriyor mu? Gösteriyor. Tanzimat Fermanı Abdülmecit döneminde Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından okunmuştu. Islahat. Avrupalı devletler Tanzimat Fermanı'nı az gördüler. Yetersiz buldukları için Islahat Fermanı'nı yayınlattılar. Hani madde var ya Paris Antlaşması'nda. Avrupalı devletler şunu diyor. Osmanlı Devleti Islahat Fermanı'nı hadi yayınlayabilir diyor. Öyle geçiyor maddede. Ama perde arkasında zorla ilan ettiriyorlar. Islahat Fermanı ile azınlıklara geniş ayrıcalıklar veriliyor. Hatta Abdülmecid'de suikast girişimi bile oluyor. Birinci meşrutiyet. Ne demekti meşrutiyet? Halkın padişahın yanında yer alması demekti değil mi? Padişah Abdülhamit döneminde meşrutiyet ilan ettirildi. İkinci Abdülhamit. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Gelelim diğer sorumuza. Ya biliyorsunuz zaten Fransız İhtilali evrensel nitelikte bir ihtilaldi. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi işgallere karşı doğrudan halktan gelen bir tepki niteliğinde değildir? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan bir süre sonra Anadolu'da işgallere karşı çeşitli tepkiler oluşmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması. Tarihimiz 30 Ekim 1918. Osmanlı Devleti adına imzalayan kişi Rauf Orbay'dır. Rauf Orbay maddelerin içeriğini bilmediği için hemen imzaladı. Ve kurtuluş çaresi olarak gördü. Ama öyle bir şey yoktu. Şimdi tepkilere bakalım. Bölgesel ve ulusal kongrelerin düzenlenmesi. Erzurum Kongresi gibi, Sivas Kongresi gibi. Kuvayi Milliye İzmir'in işgalinden sonra ortaya çıkacaklardı. Milis güçlerdir, halk hareketidir. Misak-ı Milli, bu kalsın. Milli cemiyetler kurulacak mı? Kurulacak. Bunların başında Reddi İlhak Cemiyeti geliyordu. Protesto mitingleri yapılacak mı? Yapılacak. Mustafa Kemal Havza'da bunu belirtecekti. Ancak değerli arkadaşlarım, Misak-ı Milli kararları son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edildi. Yani 28 Ocak 1920 yılında. 2 yıl sonra Mondros 1918. Hemen sonrasına gitmemiz lazımdı. Yani fazla <laughs> gitmememiz lazımdı. Şimdi bu soru değerli arkadaşlarım çoğu arkadaşımın kafasını kurcalamış.
Kurcalıyor da böyle bu tip sorular. Hocam ulusal egemenlik ne demek? Hocam ulusal bağımsızlık ne demek? Hoca Kuvayi Milliye'den bahsederken bu ne demek istiyor? Ya hocam bu milletin istiklali ne demek? Hocam bunları açıklar mısınız? Tamam. Bakın değerli arkadaşlarım. Diyor ki milli mücadele döneminde genelgeler ve kongreler sürecinde kabul edilen maddelerinden hangilerinde ulusal egemenlik ilkesinde vurgu yapılmıştır? Ulus egemenliği sizsiniz değerli arkadaşlarım, siz. Sizin iradenizdir. Ulus egemenliğidir. Halkın iradesidir. Meclistir. Seçme seçilmedir. Anlaştık mı? Şimdi bakalım, milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Herhangi bir irade var mı? Hayır, yok. Burada sadece toprak bütünlüğünden bahsedilmiş. Hele şunu bakalım. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin azim ve kararı bizi neye götürecek? Ulus egemenliğine. Bu. Aldık mı aldık. Bağımsızlıktan da bahsedeceğim. Manda ve himaye kabul edilemez. Bu başlı başına bir bağımsızlık hareketidir değerli arkadaşlarım. Bağımsızlık maddesidir. Anlaştık mı? Hiçbir devletin himayesini istemiyoruz. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Ne demiştim ben? Sizin iradeniz demiştim değil mi? Milli irade varsa ulusal egemenlik de vardır. Tamam. O yüzden cevabımız 2 ile 4. Umarım işinize yaramıştır. Umarım 8'de 8 yapmışsınızdır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.